Merhaba arkadaşlar. Bugün size Hızır'dan bahsedeceğim. Hızır konusu aklıma nasıl geldi? Önce onu anlatayım. Kitap okuyordum. Kitap okurken çok alakasız bir şekilde İsa'nın yeryüzüne inmesi tarzında bir cümle okudum ve ona ilişkili olarak böyle sorularım artmaya başladı ve bir şekilde Hızır kelimesine geldim. Çünkü yetiştiğim, içinde bulunduğum Türk kültüründe ve ailemin yaşayış biçiminde Hızır gibi yetiştin tarzında bir kavram mevcut. Ve Hızır benim çocukken bildiğim şekliyle yardıma koşan, acil bir durumun varsa hallettiren veya bir şekilde hallolunmasını sağlayan bir figürdü. Ve bu sürekli İslamiyet ile ilişkili bir şekilde yedirildi ve verilmeye çalışıldı. Yani bunu insanlar bilinçsiz bir şekilde yaptılar. Çünkü onların da içlerinde yetiştiği kültür aynı kültürdü ve birikimli bir şekilde Hızır ve Hızır hakkındaki öğretiler günümüze kadar geldi ve ben de biliyorum. Şimdi bugün tartışacağımız mesele Hızır'ın İslamiyet'te gerçekten var olup olmadığı yoksa sadece Orta Doğu'da bir mit olup olmadığını konuşacağız. Benim yaptığım araştırmalar sonucunda Hızır kavramının varoluşunun tam olarak bilinmeyen bir tarihi var. Ancak Hızır kavramı İslamiyet öncesi Mezopotamya ve İran mitolojilerinde veya Hristiyanlık, Zoroastrizm veya Hinduizm gibi diğer dinlerin mitolojik hikayelerinden de etkilendiği düşünülüyor. Hızır kavramı genel olarak insanların yardımına koşan, insanların kalbinin güçlendirilmesine ve kurtuluşa yardım eden bir figür olarak tanımlanıyor. Zamanla Hızır kavramı İslamiyet'te de popüler hale geliyor ve İslam hikayelerinde de yer almaya başlıyor. Hızır kavramı İslami kaynakların yanı sıra Sufizm yani İslami mistisizm geleneğinde de önemli bir yere sahip. Özellikle Celaleddin Rumi gibi Sufi şairler Hızır'ı kalbin yardımına ihtiyaç duyan insanlar için bir rehber olarak tasarlıyorlar. Yani Kur'an'da biz bunu net bir şekilde görmüyoruz. Fakat gelecek şekillerde videonun ileriki kısımlarında daha detaylı bir şekilde gireceğim bu konuya. Hızır genelde Orta Doğu mitolojilerinde Tanrı tarafından gönderilen bir melek veya ölümsüz bir kahraman olarak görülüyor. Kültürler arasında farklılıklar gösterse de Hızır genellikle insanların yardımına koşan, adaleti koruyan, iyilik yapan ve cennetle ilişkili bir figür olarak lanse ediliyor. Örneğin İslam mitolojisinde Hızır insanların hayatını kolaylaştırmak veya onların içinde bulunduğu zor durumlardan kurtarmak için görünen bir melek. Bununla birlikte aslında Tanrı tarafından gönderilmiş ve insanların imanını ve doğru yolu bulmasına yardımcı olmak temel amacı. Fakat kitaplarda kesinlikle tam olarak yer almıyor. Özellikle Kur'an'da var mı yok mu diye kontrol ettim çünkü. Eğer sizin gözünüze çarptıysa bilgi olarak yoruma yazabilirsiniz. Türk mitolojisinde de Hızır insanların yardımına koşan ve onları zor durumdan kurtaran bir figür olarak geçiyor. Türk efsanelerinde Hızır mesela bir kervanın yolculuğu sırasında kaybettiği değerli bir eşyayı bulmasına yardım ediyor veya bir evin içinde kilitlenmiş olan insanları kurtarıyor. Bu mitolojik figür Orta Doğu kültürlerinde yaygın bir şekilde inanılıyor ve hala bugün de pek çok insan tarafından tanınıyor ve saygı görüyor. Hızır'ın hikayeleri insanlar arasındaki yardımseverliği ve iyilik yapma eğilimini teşvik etmek için anlatılıyor. İran ve Arap mitolojilerinde Hızır Tanrı tarafından gönderilen yine bir melek veya ölümsüz bir kahraman olarak görülüyor. Yine aynı şekilde insanların yardımına koşan, adaleti koruyan ve iyilik yapan, ahiret hayatı ve cennetle ilişkili olarak görülüyor. İran mitolojisinde Hızır tanrılar arasından biridir ve insanların hayatını kolaylaştırmak ve onların içinde bulunduğu zor durumlardan kurtarmak için görünen bir melek olarak ortaya çıkıyor. İnsanların imanını ve doğru yolu bulmasına yardımcı olma amacını güdüyor. Bu mitolojilerin tamamında Hızır yani benzerlik olarak yardımseverliği ve iyilik yapma eğilimini teşvik etme amacıyla hem ön planda tutuluyor hem de bu amaçla anlatılıyor. Kur'an-ı Kerim'de de Hızır veya Ya Hızır ayeti olarak geçen bir ayet yok veya Hızır'ın içerisinde bulunduğu bir ayet yok. Ben görmedim, araştırdım, yoktu. Fakat şöyle bir şey var. Bazı ayetler Hızır ile ilgili olarak anlatılabiliyor başkaları tarafından. Yani işte Hazreti Muhammed çıkıp da bu Hızır'dır demiyor. İşte çok alakasız bir tarikatın lideri bunu bu şekilde yorumluyor. Örneğin mesela Kur'an'da Kasas suresi 8-25'te şöyle deniliyor ve Musa parantez içinde işte ey güçsüz varlığım beni kendine yardımcı kıl, bizi ikimizi birlikte güçlü kıl. Bu ayet Musa'nın kendisini güçsüz hissettiği ve Tanrı'dan yardım istediği anlatılıyor. Bu ayet Hızır ile ilgili mitolojik hikayelerden de benzer bir şekilde anlatılabiliyor. Çünkü Hızır insanların yardımına koşan ve onları güçlendiren bir figürdür. Özellikle Esmaül Hüsna'ya da baktım. Allah'ın 99 ismi ve 99 isminin okunuşu anlamına. Orada da herhangi bir şekilde Hızır kelimesini görmüyoruz. Yani Hızır kelimesi Allah ile de ilişkilendirilmiyor. Bu sadece bir başkasının yorumu. Yani Kur'an'da değil, Kur'an'da geçmiyor. Hızır kelimesi İslami kaynaklar arasında en çok hadis ve tasavvuf literatürlerinde geçer. Hadisler arasında Hızır ilgili olarak birçok hikaye bulunabilir. Örnek olarak Hazreti Muhammed'in hadis verilebilir deniliyor ama bu hadis Buhari Sahih Kitabul Eman Babı Zikri Hızır'da geçiyor arkadaşlar. Yani net bir kaynak değil. Altını çizmek istiyorum. Bu net bir kaynak değil asla. Bir başkasının belki de kendi kafasından ekleyebileceği de bir şey olabilir. Hani Kur'an'ın kendisi değil, söylüyorum. Her kim Hızır'ın gününde onunla buluşursa o kimse kıyamet gününde Hızır'la birlikte bulunur. Bakın tekrar altını çiziyorum. Esmaül Hüsna'da Allah'ın isimleri arasında Hızır kelimesi yok. Hızır kelimesi Kur'an'da geçmiyor. Fakat Buhari'nin kitabında bunu biz görüyoruz. Hızır kelimesini görüyoruz yani. Tasavvuf literatüründe geçiyor zaten. Bu tasavvuf literatüründe Hızır insanların kalbinin ve ruhunun yardımcısı olarak kabul ediliyor. Örnek olarak Mevlana Celaleddin Rumi'nin Mesnevi adlı eseri Hızır ile ilgili olarak pek çok hikaye içeriyor. Bu kaynaklar Hızır'ın İslam dünyasında kültür, mitoloji ve inançlar arasında önemli bir yere sahip olduğunu gösteriyor. Mevlana için de aynısını söylüyorum arkadaşlar. Kur'an değil bu. Hani Kur'an'da geçmiyor. Allah'ın 99 ismi arasında da yok. Bunları özellikle vurguluyorum ki böyle saçma sapan bir kaynaktan alıp ya işte geçiyor falan demeyin diye. Yani Kur'an'dan bir şey gösterecekseniz gösterebilirsiniz, kabulümdür. Buna örnek olarak neyi verebiliyoruz? Bir kimse Hızır'ı aramaya başladı. Hızır ona sen beni arıyorsun ama ben seni hep seninle beraberim. Seninle buradayım ve seni her zaman koruyorum dediği bir hikaye mevcut.
Bunu istediğiniz şekilde yorumlayabilirsiniz. Yorum kısmını size bıraktım. Ama burada bir Hızır kavramını görüyoruz. Ve Hızır buradaki kavramıyla işte hep o kişiyle beraber olduğunu ve onu hep koruyacağına dair bir mesaj veriyor. Şimdi eski Mezopotamya ve İran mitolojilerinde Hızır kavramına benzer figürler var. Bunlara birazcık bakalım, bunları biraz inceleyelim. Utnapishtim, umarım doğru okumuşumdur, tam bilmiyorum. Babil mitolojisindeki bir figür olan Utnapishtim, Tanrı'nın insanları kurtardığı ve ebedi hayat verdiği tek kişidir. Ve Hızır ile arasında benzerlik insanları kurtarmaya ve ebedi hayat vermeye yönelik olan bir rolüdür. Ferayadun, İran mitolojisinde Ferayadun adaleti ve eşitliği simgeler ve insanların kurtuluşunu işaret eder. Ferayadun ile Hızır arasında benzerlik insanların kurtuluşunu ve kalbinin yardımını simgelemesi. Bir de Teretoana işte var. İran mitolojisindeki bu kişimiz insanları kötülüklerden kurtarmaya yönelik bir rolü içermektedir ve insanların kurtuluşunu simgeler. Hızır ile arasındaki benzerlik insanları kurtarmaya çalışan o yönü. Bu benzer figürler Hızır kavramının eski Mezopotamya ve İran mitolojilerinde benzer figürlerden etkilendiğini gösteriyor. Yine Hristiyanlıkta da buna benzer bir şey görebiliyoruz. Ben işte videonun ilk başında İsa demiştim mesela. İsa'nın hayatı boyunca insanların yardımına koşan ve kurtarıcı olarak görülen bir figür olduğu düşünülüyor. Bu da yine Hızır'la ilişkili yani düşününce. Zoroastrilikte de Hürmüz adında yardımsever bir tanrı figürü bulunuyor arkadaşlar. Bu özellikle Zoroastrilik mitolojisinde Hürmüz bir tanrıdır ve yardımseverliği ve adaleti simgeler. Hürmüz Zoroastriliğin en önemli tanrılarından biridir ve insanların iyilik ve doğru yolu bulmalarına yardımcı olması beklenir. Hürmüz'ün güçsüzleri koruyan ve insanların yaşamını kolaylaştıran bir figür olduğu düşünülüyor. Hinduizm'de ise İslami Hızır veya İranlı Hürmüz gibi bir eşdeğer figür yok. Bununla birlikte Lord Vishnu ve Tanrıça Sarasvati gibi bilgelik, rehberlik ve koruma ile ilişkilendirilen birkaç Hindu tanrısı ve tanrıçası var. Hinduizm ayrıca dengeyi ve doğruluğu yeniden sağlamak için dünyaya inen Lord Vishnu'nun avatarlarını veya enkarnasyonlarını da tanır. Lord Rama ve Lord Krishna gibi bu avatarların Hümrüz veya Al-Hızır ile benzer rolü yerine getirdiği görülebilir. Yani kısacası bu 12 dakika boyunca bunun Kur'an'da olmadığını ve farklı mitolojilerde farklı isimlerle yer edindiğini görebiliyoruz. Farklı şekillerde ama var olduğunu görebiliyoruz. Fakat herhangi bir şekilde Kur'an'ın kendisinde Hızır isimli veya Hızır anlamına gelebilecek net bir kaynak, net bir veri, net bir kelime, net bir cümle, bu anlama gelebilecek net bir şey yok. Sadece bazı insanların sonradan kendileri içinde uydurdukları demeyeyim, kendilerinin yazdığı hikayelerin içerisinde yer edinmiş bazı hikayeler mevcut. Bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle çok net bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım güzel bir şekilde ve eksiksiz verebilmişimdir. Şimdiden beni dinlediğiniz için çok çok sağ olun. İyi günler.